Hedefi için Sivasspor'un Avrupa hedefi falan filan yok arkadaşlar. Kimse kendini kandırmasın. Bunlar buraya tamamen bilenerek geliyorlar. Yok taraftarlar mektup yazmış da, yok o ona işte kalp göndermiş de falan filan. Bu Bülent istemeye istemeye geçen hafta çelme taktı. Her, her hafta maç sattı. Karısının bile yine mi Fener'e maç sattın dediği adam istemeye istemeye çelme taktı. Aslında elinden geleni yaptı. Bir önceki maç Trabzon maçının kale, maçın adamı seçilen kaleciyi kesip Fener'in kadrolusu Ali Şaşal'ı koydu. Bartuğ'u koydu. Ama sahada üç dört tane çocuk buna isyan ettiği için o maç iki iki bitti. Yani bunlar buraya ya bugün bilenerek geldiler. Bunun karşılığını inşallah yüksek eforla falan vermeye çalışırlar. Başka şeyler var benim aklımdan geçen. İnşallah öyle şeyler olmaz. Böyle seyirciyi tahrik etmek, futbolcuları tahrik etmek falan. Ben işin içinde Sivas olduğumu her zaman böyle düşünüyorum.
Oyuncu, oyuncu sakatlamaya gider mi Serhat abi? Serhan abi.
Herkesin fikrine de saygılıyım abiciğim.
Yani benim bugün en büyük korkum taraftar tarafı. Çünkü şey, ya çevremde hani tribüncü diyeceğim çoğu e, şey moduna girdi. Fener maçında ceza alırız, devirlerde kapalı, yedek pasolarla giremeyiz. Onun için bu maça gitmeyeceğiz modundalar çoğu. Bilmiyorum, sanki bu maçta Doğu'nun Batı'nın desteğine ihtiyaç var tribünde. Yoksa biraz problem olacak gibi ama umarım ben yanılırım.
Devirleri kulüp kapattı mı e, Ergün?
Amca derbi maçlarda hep kapanıyor.
He, genel.
Derbi maçlarda hep kapanıyor. Şimdi Fener maçı ya bir sonraki iç saha maçı. E, cezalı olursa adam biletini de devredemeyeceği için ne gidebilecek e, ne de başka pasoya aktarıp, yani biz yapıyoruz ona.
Evet.
İki tane üç tane pasomuz var. Sağa sola atıp bir şekilde giriyoruz.
Şimdi abi sen şimdi bu maça gittin diyelim. Ee, bir başkasının e, devir etmiş olduğu biletle gittin. E, peki oldu da orada ceza alın. Zaten bir maç kalıyor. Fener maçı kalıyor iç sahada oynayacağımız. Peki sen gitmediğin halde sana mı bu cezayı veriyorlar yoksa senin...
Hayır hayır. Hayır hayır. Senin T C'ne atıyorum ben bileti. T C'ye geliyor ceza yani. O maça sen girdiğin için sana geliyor, bana gelmiyor.
He, anladım abi. Tamam. Tamam.
Abi bu arada muhtemellerde Sivas'ı beş dört bir dizmişler de. Yani
Muhtemelen öyle başlar. Fener maçını da beşte oynamadım onlar. beşte oynadılar.
Evet abi. Evet.
beş aynen abi.
E, muhtemelen yine öyle oynayacak.
Şimdi ne yatmaya mı geliyor?
Yine öyle oynayacak abi. Taktik belli ya. E, durdurabildiğim kadar durdurayım.
Keşke öyle oynasın.
E, artı işte Koita'yı falan da uzun topta geçiş oyununda kullanayım derdine düşecekler de.
Dediğim gibi
Abi
Fenerbahçe'nin aynısını yapmışlar on bir abi muhtemellerde.
şimdi onları biz kendi ikinci bölgemize çekmeye çalıştığımız zaman onların arkası çok boş kalır. E, defansları çok ağır onların. Onun için bizim sağımız solumuz e, hızlı olduğundan dolayı biz çok rahat pozisyonlara gireriz yani. E, maçın sıkıntılı
işte gol atana kadar çıkmazlar amca. Biz gol atmamız lazım erken. Biz gol atmadığımız sürece Sivas kendi sahasından çıkmaz.
Adamlar yaslanacak abi ya kendi ceza sahasına.
Ya ama Fenerbahçe'deki futbol oynarlarsa yani beşlik değil yedi sekizlik olurlar. <laughs> Ya Fener salak. Fener o gün çok yorgun. üç dört tane futbolcu e, Sivas'tan oynuyor. Gerisi koşmuyor bile ne. Ben bu kadar yavaş son üç dört yıldır ilk defa bu kadar yavaş bir futbol gördüm. Normalde bu futbolu eğer ligin başından beri Sivas oynasın aynı futbolu Fenerbahçe'yi küme düşmeye oynarlar, yirmi puan alamazlar abi. Bak bu kadar yirmi
Uğur Çiftçi kaç senedir bu ligde Kerim?
abi Uğur Çiftçi bir,
Rahat bir on beş sene var
On sene
tabii.
abi.
var. On sene vardır abi.
Daha fazla.
Bak on beş senesi rahat vardır.
Evet abi.
on beş, on beş senedir oynadığı en kötü maçı oynayıp doksan dakika sahada kalıp en fazla top kaybettiği maçı olmuştur.
Yani abi o kadar kötülerdi ki ben de diyorum ki zaten bu eğer o futbol oynasınlar yedi sekiz beşli bak ben beş sıfır bitecek diyorum maça ama Fenerbahçe'deki maç top oynasınlar yemin ediyorum ya yedi sekizlik yaparız. Rahat yaparız.
Ya adam akıllı iki pas yapabilselerdi Fenerbahçe çok rahat gol atabilirdi. İki tane pas yapamadılar ki üst üste.
Abi o İbrahim oynayacak mı stoper?
Oynar oynar.
o Dağaşan mı? İbrahim Dağaşan mı? Neydi?
Soyadını hatırlamıyorum.
Akta Akta.
Appindangoyé var ya şeyde.
Akta. İbrahim Akta.
Appindangoyé, Kamara, Pungras.
Kaleci de
Ka- kaleye Ali Ali Şansalan'ı mı kor yoksa o birini mi?
Ali Şansalan.
Yok Ali Şaşal dedi zaten. Ali Şaş Ali Şaşal oldu zaten e, Bülent Uygun dedi ya e, Galatasaray maçına karşı.
Muhtemelerde Ali Şaşal var.
Bak bir dahaki maçı da Ali Şaşal oynamayacak. Çünkü Fenerbahçe yattı bu Ali Şaşal. Fenerbahçeli olduğu için de Galatasaray iyi maç çıkarmasını istiyor. Bak bir dahaki Galatasaray Sivas maçından sonraki Sivas'ın kendi sahasındaki maçı Ali Şaşal oynamayacak. Herkese de iddiaya girer.
Abi şu şeyden kurtulmak lazım bak. Ben size bir şey söyleyeyim. Şimdi Sivas'ın zaten Galatasaray'a ne kadar düşmanlık beslediğini tarih boyu biliyorsunuz. Kasımpaşa yine öyle. Şimdi şunu yapacak, bunu yapacakları geçip bizim ne yapacağımız önemli. Çünkü bunların işte oyunu çirkinleştirmeye çalışacağı, işte Serhan anladığım kadarıyla işte sakatlamaya oynayabilirler diye düşünüyor. Onu da yapabilirler. Ee, hakem göstermese bile senin özellikle sarı kartlı oyuncularını tahrik edip onlara kart aldırmak isteyebilir. Abi bu Düşmanlığın hakkı. Yani böyle düşmanlık yapar. Sen ne yapacağın önemli burada. İşte oradaki hikayede de e, şu bir tek belki Köln'ün arkaya kaçırdığı toplar biraz sıkıntı yarattı bir önceki maç. Bu arada her maç da böyle değil. Geçen maç biraz e, Köln çok kaçırdı. E, ki Yusuf, Yusuf Sarı'nın Yusuf Sarı'nın olmaması da büyük şans amca.
Bir maç o kadar.
Yani Yusuf Sarı olsa bizi orada hışlardı biraz.
Aynen. Peki şöyle e, gündemdedir yani e, neydi o?
Ergün abi
Mertens'in e, bir ağrısı var, oynanmama ihtimali var. E, şimdi ben e, fikir olarak ben kendim şöyle düşünüyorum. Olası ihtimale karşı oynamadığı zaman Kerem Demirbay'ı onun yerine atıp e, Torreira'nın yanına Berkan'la başlayabilir mi hoca? Yani sağda Kerem, solda Barış diye veya şey sağda e, Barış, solda Kerem diye başlayabilir mi?
Ya abi
Abi o buyur Arif buyur.
ya abi Okan hocam bir huyu var. Bence iyi de bir şey. Ee, İngilizlerin bir lafı vardır. Never change a winning team. Ya kazanan takım bozmaz da Okan hocam ya. Bence yine aynı.
Yok yok, ben Mertens'in Mertens'in e, oynamama ihtimaline karşı.
antrenmana çıkmış. Osman abi antrenmanda dün de antrenmandaydı, akşam da antrenmandaydı. Hani e, bir sıkıntı yok Mertens'te. Ufak ağrılar olabilir. Onlar zaten fedakarlık gösterdiler. Oynar Mertens ilk on birde de kazanan takım dediği gibi bozulmaz, bozmaz da hoca da. Ben mesela e, aslında Ergün abinin fikrini biliyorum. Sevdiğini de biliyorum. Davinson Sanchez'i diyorum ki mesela ben olsam fikir yürütüyorum. Davinson Sanchez sarı kart cezalı durumda olabilir. E, ben mesela bu maçta sarı kart görmesini isterdim. Davinson Sanchez oynatırdım. Nasılsa Nelson var elinde. Karabük maçında Nelson da oynasa, Davinson Sanchez de olsa ama Fener maçına mesela Davinson Sanchez'i çıkardım. Bu maçta da aslında Davinson Sanchez daha da iyi olabilir. Çünkü ileride pres gücü olarak falan vesaire olabilir ama kazanan takım bozmaz. Nelson çok formda ama sarı kartı temizlemek için bu maçta Davinson Sanchez'le başlası daha mı iyi olur bence?
Ben katılıyorum sana Kerim. Ee, Sivasspor defans yapacak. Ee, bizim de kendi defansımızı ileriye taşımamız lazım ve e, kontraları falan kesmek amacıyla, e, pres futbolumuzu uygulamak amacıyla e, Davinson Sanchez daha uygun bir tercih olur. Ama Nelson da formda kolay kolay da kesilmez. O da
Aynen, aynen. Ama işte hani sarı kart ceza durumu var ya şey Davinson Sanchez. Bu maçta mesela temizler. Güzel olur bence yani. Çünkü Karagümrük'e Nelson'la çık, sıkıntı yok ki.
Ya fark et.
Abi ben Sanchez'i yani Nelson'un formuna bir şey demiyorum da. Sanchez'siz bizim savunma yok. İstediğimiz seviyede değil. Yani defansif anlamda istediğin seviyede olabilir ama oyun katkısı anlamında yok abi, yapamıyoruz.
Abi
Sanchez olunca başka seviyeye çıkıyor takım. Hem e, orta sahaya yaklaşıp libero gibi ilk topları alıp yeniden atağını başlatıyor.
Aynen abi.
E hem abi top kabiliyeti var, oyun kurma kabiliyeti var. Hem onu kullanıyor. Hem de net lider ya. Net lider yani şey Sanchez. Ligde bence Sanchez gibi bir adam yok ama e, hem Nelson'un formu hem de sanki ben Sanchez'in e, yazın satılma durumu olabilir gibi görüyorum böyle. Bakalım göreceğiz onu.
abi ben de ben de pardon.
Abi üçüncü bölgede de çok çok etkili. Üçüncü bölgede de çok etkili Sanchez abi. Özellikle duran toplarda.
Ben şöyle düşünüyorum Nelson tercihi hakkında. Bence e, Okan Hoca da aslında Sanchez'le oynamak istiyor ama e, ligin ilk yarısı Nelson bizde yedek oturuyordu. Biraz formsuz başlamıştı ve e, Euro iki bin yirmi dörde e, gidemeyecek kaygısıyla bence biz Nelson'a e, forma veriyoruz ve orada piyasa yapsın diye e, şu an ilk on bir oynuyor. Yani iyi de oynuyor yani. Buna da diyecek bir lafım yok. Ama bence iki bin yirmi dört e, Avrupa Şampiyonası göze alarak şu an Nelson bizde ilk on bir oynuyor. Bence iyi de iyi de oluyor. Bence Avrupa Şampiyonası sonrası Nelson yüzde yüz satılacak ve biz Sanchez'e devam edeceğiz gibi düşünüyorum ben. Bilmem siz ne düşünüyorsunuz?
Ya satılması yönünde falan demedim ben. Normal ikisinden biri bence de öyle olacak ama ya sadece oyun fikri. Bir de hani bu sarı kart e, konusundan e, söylediğim için söyledim bunu. Hani Davinson Sanchez bu maçta oynasın, sarı kart cezasını e, kessin.
Abi bu sarı kart mevzusunu bence çok abartıyoruz.
Mesela
Galatasaray kart görmüyor yani.
ben de ben diyorum da hani e,
Kart görmek istemezseler çok yani çok gerekmedikçe görmeyiz bence ya.
yemez bir de. Akıllı futbolcu abi genellikle akıllı futbolcular e, nasıl diyeyim sana ak- e, şey olmaz. Sarı kart görmezler. Yanına yaklaştırmazlar adamı. Çünkü hani topun ne zaman geleceğini, ne zaman önüne alacağını o kadar Galatasaray'da e, yetenekli futbolcu var ki kolay kolay böyle sarı kart göreceğini zannetmiyorum. Hele ki bu maçta da zannetmiyorum ama hani herkesin bir aklında fikir var ya, o yüzden söylüyorum. Yoksa hani benim de hiç hiç umurumda değil. Var. İlk önceki kim maçı şu anda? Sivas maçı. En önemli maç bence şu anda Sivas maçı. Fenerbahçe'den daha önemli bence. Şu anda ilk önemli ilk maç olduğu için. Bir dahaki maç Karagümrük. O maç daha önemli. Öyle düşünün. Her zaman da böyle satan bakkallar genellikle teknik, teknik direktörler. Güzel maç olacak ya, ben diyorum rahat geçeceğiz. Ben beş sıfır diyorum ama inşallah Fenerbahçe'deki gibi oynarlar da yedi sekiz atarız.
Ya kesinlikle sana katılıyorum. Yanlış bilmiyorsam eee, şöyle bu maçta alacağım bir üç puan Fenerbahçe'nin olası bir Konya'ya takılması Karagümrük maçında beraberlik şampiyonluk için yetiyor gibi galiba, değil mi abi?
Aynen, Karagümrük şampiyonluk maçı olur.
Yani o yüzden hani maç maç bakmak lazım.
Ya
Yok.
şöyle bir durum var. Yani bu
Yetmiyor, öyle yetmiyor.
Sadece
sarı
Yetmiyor mu? Ben tam hesaplamadım.
mağlubiyet, Fener'in mağlubiyet alması lazım.
Yok.
Yetiyor. Aynen.
O, tak, o takdirde yetiyor.
İşte mağlubiyeti biz ya. Mağlubiyeti dedik biz Arif.
Pardon.
Konya yenerse, abi de Konya'nın yenmesi lazım çünkü düşme hattında ve mutlaka yenmesi lazım ki e, orayı kurtarsın. Yoksa kurtaramaz puanı. Fenerbahçe maçında mutlaka puan alması lazım Konya'nın yarın. Yenerse Karagümrük Gümrük maçı şampiyonluk maçı olur Galatasaray. Beraberlik bile şampiyonluk yapar. Ama yenerse, berabere kalırsa bir hafta uzatır. Fenerbahçe'nin de beraberlikte yeter o zaman.
arkadaşlar bu sarı kart konusunda e, eğer öyle bir şey düşünseydi Okan Hoca Adana Demir maçında maçı kopardıktan sonra diyebilirdi onlara, yani sarı kart yiyebilirsiniz bir sonraki hafta dinlenin diye. Ee, Okan Hoca'nın Okan Hoca'nın kafasında öyle bir düşünce yok.
Aynen.
Çıkın futbolunuzu oynayın. E, gerekmediği yerde de e, gereksiz kartı almayın. Yani. Ha, tabii ki öyle yüzde yüz pozisyonlarda düşürülmesi, e, kart alınması gereken yerde alacaksın. Yani bunu her hoca ister onu. Ama bile bile de yani siz e, sarı kart sınırındasınız. E, sarı kart yiyin de çıkın diye bir tabir Okan Hoca'nın ne Okan Hoca'nın ne bizim İmparator Fatih Terim'in e, yapısında böyle bir şey yoktu. Olsaydı öyle bir şey zaten Adana Demir maçında kopardıktan sonra diyebilirdi işte Torreira sen sarı kart ye, e, bir dahaki maça sıfırlansın kartın diye diyebilirdi veya Nelson'a veya Davinson Sanchez'e diyebilirdi onu. Öyle bir düşünceleri olmadığı için siz futbolunuzu oynayın. Hoca sahada görüyor neyin ne olduğunu, ona göre şey yaparsınız diye e, tas, tavsiyede bulunuyor diye düşünüyorum. Yani o sarı kartlarda çok da e, anlam yüklememek lazım. Ha bu hakemler yapar mı? Yapar abi ya. Rakibin e, zaten hep onu destekliyorlar. E, verir mi vermez mi? O ayrı bir şey ama e, ben o pozisyonlara da düşeceklerini tahmin etmiyorum. Yani.
Ya amca zaten Torreira, Torreira hariç bence böyle çok olmazsa olmaz sarı kart sınırında oyuncumuz yok.
Keyifli bir maç değil.
Yani Nelson sarı görürse, Nelson sarı görürse Sanchez'im var.
Yani ben özellikle onu söyledim.
Ziyech görürse Barış'ı atarsın, Kerem var, Zaha var. Bir Torreira var orada sıkıntılı. Torreira da biraz sarıdan uzak duracak tecrübede bence. Okan Hoca'nın da çok böyle zaten hani oynatmayayım da koruyayım oyuncuyu veya bu maçta sarı görsün de temizlesin modunu Başakşehir'de, Akhisar'da biz de hiçbir yerde görmedik. Yapmıyor.
Yani onun için ben e, konuşmanın başında şunu söyledim. Yani Adana Demir maçını kopardıktan sonra Torreira'ya diyebilirdi işte sarı kart diye sıfırlasın seni. İlkin direkt onu o nedenden dolayı söyledim onu yani. Tabii ki e, Torreira dinamizmiyle yani boyu bir altmış ama maşallahı var. bir altmışta bu yerin dibinde oynuyor. Böyle bir ciğerli bir futbolcu, yürekli bir futbolcu. İnşallah e, takılmayız, bu pozisyonlara takılmayız. Ya hele bu maçı bir atlatalım. E, maç maç gidiyoruz zaten. E, maça gideceklere ne mutlu, keyifli bir, zevkli bir maç seyredeceklerini tahmin ediyorum. Tabii ki e, her şeylerde zırt pırt düdük çalarsa, yatmalarına müsaade ederse e, herhalde maç e, doksan dakika oynanacağına göre herhalde bir e, topun sahada kalışı kırk dakikayı geçmez gibime geliyor. Eğer yatmaya kalkarlarsa.
Vara
Bilmiyorum yani ben diğer arkadaşlar gibi yani üçün üzeri olacak gibime geliyor. Icardi de perdeyi açar diye düşünüyorum.
Şimdi konuşmayanlara bir söz vereceğim de.
Yani e, bir de daha
Tarık hoş geldin.